Merhaba, başlıktan da anlaşılacağı gibi bugün biraz üzücü bir listemiz var ama hafif ve eğlenceli tutmaya çalışacağız. İşte insanların yok olmaya zorladığı 10 hayvan türü. Göçmen güvercin. Genellikle yaz güvercini ile karıştırılan göçmen güvercin 19. yüzyılda Kanada semalarında hükmediyordu. Şehirde her gün gördüğümüz güvercinlere çok benziyorlar. Sadece saldırgan olmak yerine zarif ve güzeldiler. Milyarlarca parlak turuncu kuş gökyüzünü boyuyordu. O kadar kalabalık uçarlardı ki güneşi yaklaşık bir saat kadar bloke ederlerdi. Güneşi engelleyen bir kuş sürüsü. Ne kadar inanılmaz. Sadece birkaç on yıl sonra maalesef soyları tükendi. Peki ne oldu? Son göçmen güvercinin adı Marta'ydı. Marta 1914'te Cincinnati Hayvanat Bahçesi'nde vefat etti. Marta'nın yok olmalarıyla ilgili bir bilgi verip vermeyeceğini görmek için DNA'sına bakıldı. Marta'nın bu kadar büyüyen bir nüfus için düşük genetik çeşitliliğe sahip olduğunu keşfettiler. Tabi burada artan nüfus bizim nüfusumuz oluyor. Aşırı avlanma sebebiyle artık dünyanın tartışmasız en havalı görünen kuşlarından yoksunuz. Yumuşak el balığı. Yumuşak el balığı modern tarihte ilk kez deniz tipi bir balığın neslinin tükenmesine örnektir. Bu balık sığ suların dibinde yaşıyordu ve ben şahsen onu çok sevdim. Çünkü her zaman çok kızgın görünüyor. Yüzünden çıkıntı yapan bir ön eli var. 200 yıl önce bu balıklar Avustralya'da ve Tazmanya'nın ılık sularında yaşadı. Bu balığı bu kadar eşsiz yapan şey isminin de ima ettiği gibi yumuşak elleridir. Yumuşak elleriyle okyanus tabanı boyunca yürürdü. Yüzgeçlerini el olarak kullanan kızgın görünümlü bir balığın su altında yavaşça size doğru yürüdüğünü hayal edin. Hiç de korkutucu olmadı. Tazmanya Üniversitesi'nde deniz ekolojisti olan Grim Edgar bu balığın alışkanlıklarına biraz ışık tuttu. Bu balıkların geniş bir yaşam alanına sahip olmadığını açıkladı. Zamanlarının çoğunu deniz dibinde oturarak ve ara sıra rahatsız hissettiklerinde elini çırparak birkaç metre ilerlemekle geçiriyorlardı. Sizi bilmem ama bu tanım bana biraz kendimi hatırlattı. Büyük dalıcı martı. Büyük dalıcı martı bir zamanlar Kuzey Atlantik kıyılarındaki kolonilerde yaşayan gerçekten sevimli uçamayan bir deniz kuşu türüdür. Büyük dalıcı martı 76 santim uzunluğa kadar büyüyebilen ve sadece yüzmek için kullanılacak olsa da küçük kanatları olan bir kuştu. Uçamamalarına şaşmamalı. Şunlara bakın, çok tatlıymışlar ama aynı zamanda oldukça savunmasızlardı. 1500'lerde Avrupalı balıkçılar avlanmak için mükemmel bir alan keşfettiler. Maalesef bu alan büyük dalıcı martıların büyük bir çoğunluğunun yaşadığı yerdi. Bu yüzden sayıları hızla azaldı. 1950 yılına gelindiğinde bilinen son iki örnek İzlanda kıyılarının hemen dışındaki bir adada tek bir balıkçı tarafından avlandı. Dev kaplumbağa.
Mayalar dünyanın 2012'de sona ereceğini söylediğinde belki de bir açıdan haklıydı. 2012 aynı zamanda son dev kaplumbağayı kaybettiğimiz yıl oldu. Adı yalnız George'tu. Ölümünden önceki yıllar boyunca bilim adamları onu benzer bir alt türün dişileriyle çiftleştirmeye çalışıyorlardı. Ama George pek yanaşmıyordu. Hayvan yorgundu. Baksanıza, gerçekten çok yorgun görünüyor. Tinder'da herhangi birini sağa kaydırmadan önce 3 kahve içmesi gerekiyor gibi görünüyor. Yalnız George bu buruşuk boyunlu arkadaşları yaklaşık 2 metreye kadar büyüyebiliyordu ve yaklaşık 180 kilo ağırlığındaydı. Bu yok oluş da 19. yüzyılda kaplumbağaların gıda olarak kullanılması ve 60'lı ve 70'li yıllarda hızla büyüyen keçi popülasyonu nedeniyle biz insanlardan kaynaklanmaktadır. Bu kaplumbağaların hiç şansı yoktu. Hem yiyecekleri bitti hem de kendileri yiyecek olmaya başladılar. Duble yıkım. Çin kürek balığı. Çin kürek balığı dünyanın en büyük tatlı su balıklarından biriydi. Genellikle yaklaşık 3 metre boyundaydılar. Bu balıklar Çin'deki Yangtze ve Sarı Nehir havzalarına özgüydü. 1950'lerden bu yana kritik tehlike altındaki türler listesinde anıldılar. Tabii ki iki ana suçlu aşırı avlanma ve habitat parçalanmasıdır. Ne yazık ki Aralık 2019'da türlerinin herhangi bir varlığını tespit edemeyen çeşitli araştırmalar nedeniyle neslinin tükendiği ilan edildi. Umarım orada bir yerlerdedirler. Bir yerlerde saklanan küçük bir kürek balığı kolonisi vardır ve onları bulamıyoruzdur. Saklanmaya devam edin. Sizi bulmamıza izin vermeyin. Muhtemelen yine bir kötülüğümüz dokunur. Gerçek şu ki bu balığın 2005-2010 yılları arasında bir yerlerde neslinin tükendiğine inanılıyor. Siyah batı gergedanı. Siyah batı gergedanı, siyah gergedanların bir alt türüydü ve Sahra altı Afrika savanında yaşarlardı. Bu güzel hayvanlar kaçak avlanmanın kurbanları oldu. Bu sayılarının hızlı düşüşüne neden olan ana nedendi. İnsanlar para kazanmak için bu inanılmaz güzel hayvanları öldürürken çok açgözlü davrandı. Şimdi de hepsini öldürdükleri için onlardan para kazanamıyorlar. Bu tür ilk olarak yaklaşık 7 ila 8 milyon yıl önce ortaya çıkmıştır. 1950'lerin çoğu için gergedan türlerinin arasında en yüksek popülasyona sahiplerdi. Bu durum genel olarak siyah gergedanların nüfusunun azalmaya başladığı 70'lerde değişti. Kaçak avcıların yanı sıra düşüşün bir başka nedeni de gergedan topraklarına yakın olan mahsullerini korumak için bu hayvanları öldüren çiftçilerdi. Siyah batı gergedanın son görülüşü 2006'daydı ve ne yazık ki bu alt türün 2011'de resmen soyunun tükenmiş olduğu iddia edildi. Muhteşem zehirli kurbağa. Muhteşem zehirli kurbağa bir zamanlar bolca bulunan ve genellikle Batı Panama'da görülen bir zehirli dart kurbağası türüdür. Araştırmacılar habitatlarındaki bir mantar salgınının türlerinin hızlı bir şekilde azalmasına yol açtığına inanıyor. Aslında bu mantar son birkaç on yılda amfibi sayısını endişe verici bir oranda düştüğü için amfibi türlerinde görülen ölümlerin büyük miktarlarından sorumludur. Bir zamanlar son derece popüler bir evcil kurbağa türüydüler. Bu yüzden esaret altında yaşayan Ve yeri bilinmeyen örneklerin olabileceği düşünülüyordu. Ama ne yazık ki vahşi doğada hiçbiri bulunamadı ve şu anda hayvanat bahçelerinde veya araştırma koleksiyonlarında da yoklar. Bu kurbağalardan biri en son 1992'de görüldü. Mantar salgını 1996 yılında meydana geldi. 2020 itibariyle soyu tükenmiş bir tür olarak listelendi. Morean Viviparous ağaç salyangozu. Morean Viviparous bir Harry Potter büyüsüne benziyor. Bu salyangoz Fransız Polinezyası'na özgü bir tropikal kara salyangozu türüydü. Afrika kara salyangozu 1967'de Tahiti'ye bir besin kaynağı olarak tanıtılmıştı. Ancak hızla sınırlarından kaçtı ve mahsulleri yok etmeye başladı. Biyologlar daha sonra Afrika kara salyangozu popülasyonunu kontrol etmeye çalıştılar. Bu yüzden 1977'de bölgeye pembe kurt salyangozunu tanıtmaya karar verdiler. İşler kötüye gitti ve bu salyangozlar oldukça agresifleşti. Pembe kurt salyangozları sadece Afrika kara salyangozlarının nüfusunu kontrol etmekle kalmadı. Bölgeye özgü olan tüm salyangozları yok etmeye başladılar. Bu elbette bizim küçük Morean Viviparous ağaç salyangozumuzu da içeriyor. Neticede bu durum vahşi doğada tamamen nesillerinin tükenmesine yol açtı. Bu salyangozlar hala esaret altında varlar ve onları vahşi doğada salıverme girişimleri oldu. Ama vahşi doğada pembe kurt salyangozu tehdidi varlığını sürdürdüğü için bunun bir işe yaramayacağı düşünülüyor. Yani bu noktada vahşi doğaya asla geri dönemeyecekler gibi görünüyor. Ki bu çok üzücü. Niyetimiz iyi olsa da maalesef çözümler işe yaramadı. En azından bu seferkinde elimizden geleni denedik. Bramble Cay mozaik kuyruklu sıçan. Bu küçük kemirgenler Avustralya'daki Büyük Bariyer Resifi'nin kuzey ucunda bulunan mercan mağarası İzole Bramble Cay'e özgü bir türdü. Bunların son görülüşü 2009'da oldu. Mayıs 2015'te Dünya Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği ve daha sonra 2019'da Avustralya hükümeti tarafından soyları tükenmiş ilan edildiler. Queensland eyalet hükümeti bunu iklim değişikliğinden kaynaklanan ilk memeli tükenmesi olarak gösterdi. Çünkü soylarının tükenmesi yükselen deniz seviyesinden kaynaklı yok olan bitki örtüsüyle bağlantılıydı. Bilim insanları ayrıca fırtına dalgalanmalarının da durumu kötü etkilediğini, çünkü kaçınılmaz olarak bu hayvanların bir kısmının boğulma sonucu ölebileceğini belirtti. İlginç bir teoriden bahsetmek gerekirse belki de dalgaların karaya attığı odunlar üzerinde yüzmüş olabileceklerine inanılıyor. Böyle bir şey olmuşsa görmek isterdim. Kulağa çok sevimli ve eğlenceli geliyor. Mavi ara. Yakın zamanda 2011 hit animasyon filmi Rio'yu izlediyseniz bu kuşları hatırlarsınız. Bir zamanlar Brezilya göklerinde uçmuşlardı ve kesinlikle çok güzeller. Bunlar yaklaşık 310 gram ağırlığında orta boy papağanlardır. Ne yazık ki 2016 vahşi doğada en son sene oldu. Yasa dışı evcil hayvan ticaretinin sayılarının azalmasında önemli bir rol oynadığına inanılmaktadır. Ormansızlaşma ve özel bir yaşam alanına olan ihtiyaçları da onlar için işleri iyice zorlaştırdı. Şu anda yaklaşık 100 tanesi esaret altında hala yaşıyor olsa da Vahşi doğada yaşayan yok ki bu büyük bir sorun. Bilim insanları ve hayvan uzmanları türü canlı tutmak için ellerinden gelenin en iyisini yapmaya devam ediyor ve bir gün onları vahşi doğaya yeniden salabilmeyi, dünyadaki yok oluşlarını etkili bir şekilde tersine çevirebilmeyi ümit ediyorlar. Bir türün yok oluşunu tersine çevirme şansı elimize çok sık geçmiyor. İnsanların yok olmaya zorladığı 10 hayvan türü işte böyleydi. Elbette bu tanıma uyan daha fazla tür var. Bu konuda ikinci bir video istiyorsanız aşağıya yorum yapın ve size ikinci bir bölüm hazırlayayım. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.